Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma, gönlüme ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle pof pof mayalı bir poğaça tarifiyle karşınızdayım. Benim bu mayalı poğaçalarım çok beğeniliyor herkes tarafından ve daha iyi kabarttığımı söylüyorlar. Ben de sizlere böyle kabartma problemi yaşıyorsanız en ince ayrıntılarına kadar vermeye çalışacağım ne yapmanız gerektiğiyle ilgili. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu oluyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen tarifimize geçelim. Isıtmak için iki su bardağı süt, iki su bardağı su tencereme alıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu ısıttım. Böyle elinizi yakmayacak bir şekildeki bir ılıklık olacak bu. Kaba koydum. Şimdi içerisine mayamı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, iki buçuk çorba kaşığı da şeker. Şimdi karıştırıyorum. Bir iki dakika bekliyorum aktifleşmesi için mayanın. Sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. iki yumurta akı ekliyorum içerisine. Sarılarını üstüne ayırdım. Tekrar karıştırıyorum. Unumu elekten geçirerek kontrollü bir şekilde bir bardak bir bardak ekleyip önce kaşıkla sonra yoğuruyorum. Buna dokuz su bardağı un gitti. Şimdi ince bir ayrıntı düşmek istiyorum. Bu mayayı böyle elinize yapışacak. Yani böyle elinize dokunduğunuz zaman o hamurdan sizin elinize parçalar gelmesi gerekiyor. Çok yapışma, hatta az daha un mu eklesem falan <laughs> deyip böyle şüphe düşmenize gerekiyor. O zaman çok güzel kabarıyor.
Eğer sıcak bir ortam bulamadıysanız ya da hemen yapmanız gerekiyorsa fırınınızı açın arkadaşlar. Böyle yağ sıcaklığı ayarına getirin. O şekilde bir sıcaklık olduktan sonra fırını kapatın. Bunu böyle beziyle birlikte yerleştirin fırına arkadaşlar. O şekilde bekletin, hemen mayalanacaktır. Bu da size bir taktik olsun. Bunu Arda Türkmen'den duymuştum.
Tezgahımı unladım. Hamuru tezgaha aldım. Bir iki şöyle bir araya toparlıyorum. Hamurumu unlayıp. Şimdi bu hamurumu arkadaşlar ikiye ayıracağım.
Birini açıp tekrar diğerini açacağım. O şekilde yapmayı tercih ediyorum. Daha çabuk o zaman bitiyor arkadaşlar. Ama alanınız sizin daha da küçükse dörde de bölebilirsiniz. Şimdi merdane ile açtım. Burada hızlandırılmış bir çekim yapmak istedim, sizi sıkmamak adına. Şimdi bunun yarı kısmına margarin süreceğim. Tabii sizin tereyağınız varsa sürebilirsiniz. Toplamda yarım paket margarin kullandım. Özellikle oda sıcaklığında olmasına margarinin dikkat edin. Çünkü daha kolay bir şekilde sürülebiliyor. Ve hamurumu kesiyorum. İnceliği bu şekilde olacak. Siz tabii ki zevkinize göre inceliğini, kalınlığını da ayarlayabilirsiniz. Çok da basit bir şekillendirme yöntemi ve çok da güzel görünüyor. Şimdi yumurtamı çok iyi bir şekilde çırpıyorum. Şimdi içerisine şöyle çay kaşığı şöyle ucuna değdirilmiş pekmez koydum. Daha güzel bir şekilde görünmesi için. Şimdi yumurtamı üzerlerine sürüyorum. Yumurtalarımı üzerine sürdüm. Şimdi bunu yüz doksan derecede önceden ısıtılmış fırınıma gönderiyorum. Evet, şimdi en güzel kısma geldik. Tatlı sona. Gördüğünüz gibi çok şık bir görünümü var. Şimdi ikinci tepsimi de göstermek istiyorum size. Bu da ikinci tepsim. İki tepsi çıktı arkadaşlar. Şimdi doku testine geçmek istiyorum. Eşim arkadaşlar birinci tepsiye saldırdı zaten. Hemen ayranı kaptı. Birkaç tanesini o ara götürdü. Şimdi gördüğünüz gibi iç dokusu bu şekilde arkadaşlar. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.